Working as a circus clown,
Kanka çok bağıracağım ben. Lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen gelme, lütfen gelme. Gel lan gel. Ay, gel, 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 gel. Gel erkek gibi oğlum. Etinden korkanın kanka.
Erkek gibi oğlum.
Atladı merdivenin oradan. Aşağı kata atladı. Şu an
Baba bu önümüzde şu an bir şey var. Ha. Ya bunun gözlerine şey yapayım ya.
geldi.
Hey.
Bunu işlemiyor.
Patlatacağız onu, patlatacağız. O su kenarda vardı. Koy ona, gelecek o zaten büyük ihtimal. Koy onu yere. Boşu boşuna harcadık ya. Bak.
Var mı bir tane daha?
Allah. Ben onu üzerime çekeyim kanka yavaş yavaş, sen bul gel.
Tamam.
Üzerime çekeyim derken bana saldırmasın da. Gel buraya gel. Come here me. Kanka elimde var bir tane, buldum ben. Bırak bırak bırak. Kanka.
O da buradan geliyor galiba.
Sal sal sal, ben bir bırakacağım bir tane.
Buradan şuradan. Bence bu yukarı çıkmıyor Bulut.
Geliyor geliyor geliyor. Kendini tokatlıyor lan. Geliyor. Geliyor.
Bunu yapmamalıydık. Yavaş lan.
Gelme. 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 Kanka. Çıkmaz sokak. Üstüne gidiyoruz. Hayır. Hayır. Oradan mı geliyor?
Abi bu bir şeyler atıyor bana, yardım et. Yavaş.
Çok korkuyorum ya. Attım bombayı, gelemez. Gel lan.
Bulut gel. Bence buradan gideceğiz. Gel. Gel bana gel. Gel.
Ha, odaların isimleri yazıyor aslında.
Çıkış diyor. Gel bir çıkışa doğru gidelim bari.
Çıkışta onu gelir. O gelecek çıkıştan. Gel. Gel. Neredesin? Çık şuraya. Çık. Çık sana. Sakin. Ya gelme. <laughs> Reis delirdi delirdi, çok pis delirdi. Gelme. Gelme. Geldi. Biliyorduk böyle olacağını. Böyle olacağını biliyorduk kanka. Böyle olacağını biliyorduk ama bak insan bile bile korkutuyor ya. Ya bildiğim halde korktum ya. Bildiğim halde korktum ya. Aa. Ben nereye geldim şu an? Of. Bildiğim halde altıma sıçtırdı. Aa, TP oluyoruz bir yerde. Kanka bu oyun oynanacak gibi değil ya. Nerede bizim adam, nerede ya? Oğlum o çok uzakta. Oğlum bu karnaval çok zor. Biz bunu bitiremeyiz. Oğlum biz ilk haritayı zaten zor zor bitirdik. Geldin mi? Kurtarışa bak beni ya. <laughs> Beni kurtarışa bak. Kanka.
Saklanmış ama galiba koşmuyor şu an.
Bildiğim halde korktum biliyor musun? Yayını sen bakıyor musun yandan?
Ölüşünü görmedim de öldüğünü gördüm.
Aa, oğlum bu oyun çok kötü ya.
İşte kanka dondurucu
Oğlum bu oyun çok korkunç ya.
Dondurucu anahtarım var benim. Dondurucu anahtarım.
Bende ne var biliyor musun? Güvenlik odasıyla atölye var. Oğlum az önce kalp krizi geçirecektim. Allah korusun.
Biz ikisini de bulamadık değil mi?
Güvenlik... Neyin? Bak kanka, güvenlik odası atölye. Ben iki tane anahtarım var şu an. Oğlum arkanda anahtar var. Basınç kontrol odası.
Aa,
Oğlum ben aktif ettikten sonra bıraktım.
bu odalar nerede kanka?
Biz az önce aktif ettik. Etmez olaydık. Kanka bu odalar bilmiyorum ki nerede. Karnavalı hiç bilmiyorum. İlk defa oynuyorum.
Ya kanka bence burada içeride bir yerde ya. Bu ben burada kendim.
Parayla ne yapacağız? Parayla ne yapacağız? Bak kanka yazıyor aslında. Bu yanlarda oda isimleri vesaire. Devamını getiremedim. Biz başlayamayacağız da herhalde bu oyuna. Tiplere bak oğlum, çok korkunç.
Gel gel gel, kontrol odası anahtarı.
Ha nerede? Açtım be. Lan bücür. Şey oynayayım, parkur oyunu var bir tane.
Aa, bunu alacağız.
Alıyor. Aa şey.
Açıyor.
Ve bunu mu bırakacağım acaba?
Açacağız. Para.
Para al parayı. Yakala onu. Para at, bir şey yap. Lan gel şuraya. Lan oğlum, lan yakala bunu.
Uzaklaş be.
Böcek çok süper o. Adı ne? Aha. Gelmiyor kan, gelmiyor gelmiyor. Al onu koyacağımızı biliyorum da. Yakına koysana oğlum, uzağa koyuyorsun. Ne bu? Kanka yakına koysana. Aa.
Ölecek.
Patlayacak orada. Kaç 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 kaç.
Uzaklaş uzaklaş.
Ölecek mi o?
Bunları öldüreceğiz. Evet.
Kafasını alacağız. Aldın mı kafayı?
Bence o adama götüreceğiz o kafayı.
Hangi adama götüreceğiz?
O ilk girdiğimiz yer vardı ya. Ekran siyah oldu. Bu uzun bacaklı vardı ya hani. O girdik ekran siyah oldu. O oda vardı.
Tamam tamam tamam. O bence o da değil ama götür. Lan niye al? Saldırıyor mu?
Yok bende kafası bende yok kafası bende. Gel gel.
Götür bizi oraya. Ben oranın yerini bilmiyorum.
Aşağıda o da aşağıda.
Gel götür bizi.
Ben de bilmiyorum. Gel birlikte de onlar.
O da aşağıda değildi ya sanki.
Aşağıdaydı ya.
Para var. Para ne işe yarıyor o zaman? Para da bir işe yarıyor. Para yakmak içindir. Dur parayı getireyim. Hani benzin alıyorduk ya.
Hayır atölye atölye anahtarı.
Change'in. Bir tane daha var. Şey getir.
Burada burada gel gel.
Nerede?
Gel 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 gel. Bak burada da var bir tane.
O. Niye kaçıyor?
Hayır aktif edeceksin. Aktif edeceksin önce.
Her R'ye basacağım.
R'ye bas. Aynen önce aktif edeceksin.
Aa, aa. Chained Together. Bu duymadım oyunu ya.
Bende var o. Bende var o.
Benim de mi almam lazım oynamak için? Şimdi biz bunları nereye koyacağız kanka?
Onu buldular.
O olabilir. Oyun şu an bende yok ama diğer yayınlara belki oynanabilir.
Kanka Sinir eden bak. Aa kanka anahtar.
Aldım, aldın kanka.
Kontrol.
Kanka üst kata çıkacağız, üst kata çıkacağız, üst kata çıkacağız. Buradan çıkabiliyoruz mu?
Yok oralarda inebiliyoruz sadece.
Aklın.
Geliyor.
Lan oğlum ya, bücür ya.
Geldi geldi geldi.
Nerede, nerede, nerede? Nerede?
Burada.
Ha gel kaçak, gel kaçak gel. Kontrol odası, kontrol odası, kontrol odası aç orayı. Max 4 kişi oynanıyor diye biliyorum. 2 kişiyiz biz ya. Biz 2 kişiyiz yani. Oyna oğlum ya. Bu oyunu biz bitiremeyeceğiz bence. Çok zor. Burada bir yerde 2 de oluyor. 2 kişi deneyebiliriz de çok chill oyunlar. Başka oyun bul.
Chill mi? Bu oyun hiç chill değil kanka.
Biliyorum işte hiç chill oyun değil. Oğlum bu sinirlendi, bu sinirlendi.
Kanka gel buldum.
Tam burası da bence değil burası ya.
Bence orada kanka başka bir yer olamaz.
Bu imkansız zaten.
Oyun orada başladı çünkü kanka. Oyun orada başladı.
Buraya mı götüreceğiz kanka şimdi?
Buraya verdim. Aynen.
Aa vereceğiz harbi. Coin açacağız kanka.
Para.
Coin lazım.
Para atacağız.
Bekle ben coin bulacağım sana, bekle. Sen bir şey söyleyeyim mi? Ben şey olursak ölürsek karnavalı salacağım ya. Karnaval çünkü çok zor. Oğlum para yok. Para yok. Oğlum para yok lan. Aa yerde şey var. Oğlum para. Ah. Buldum, para buldum. Vay para buldum. Parayı buldum. Çok zor ya. Çok zor ya. Oğlum bücürü geçiyor, korkutuyor beni ya. Ben nereden girdim? Oğlum ben buradan... Ben... Ha tamam buldum buldum. Oğlum o kim koşturan? Hey. Ha tamam bizim adammış.
Benim kafaları bırakabiliyormuşuz yere bu arada Bulut. Bak. Hiçbir şey bırakıyor.
Aha attım. Ne yapıyor şimdi buna? Gelecek mi buraya? Gelmesin. Gelme. Gelme. Bronz birim artık. Geçmiş olsun. Oğlum karnaval çok korkunç. Karnaval çok korkunç. Kanka at onu da at. At kafaya, at kafasını. Kafaya ha tamam. Kanka bu geliyor bu. Gel etinden korkanın kemiğini kanka gel.
Beni bak. Bu.
Geliyor. Eren geliyor, sus.
Nereden geliyor?
Bence önünden geliyor şu an. Sen oraya bak, sen oraya bak.
Kaç, hayır. Hayır. Ben nereye bakıyorum şu an? Oradan geliyor, oradan geliyor. Parayı buldum. Al.
Tamam kalsın o, kalsın o. Onu basarız sonra olur.
Kanka dur basak bence ya.
Git bas sen, git bas sen.
Koru beni. Bulu. Kaç. Kaç Eren kaç. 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 Aa. Gelme, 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 gelme. Gelme, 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 gelme. Aynı yere döndüm dolaştım değil mi? Aynı yere döndüm dolaştım değil mi? Oh. Geliyor, hala geliyor. Nerede Eren? Kalp ritmim şu an çok farklı atıyor. Bir açtım, o da açtım. Gitme. Bebek nerede? Al şunu. Aa. Ne 5 kilosu, 10 kilo. Para da var. Geliyor bu, bir yerden geliyor gene. Ses geliyor. Ayak sesleri geliyor. Lan, lan yürü git. Aman onun çocuğu. Aa dur. Rabbim sen bana bu hiç. Gelme. Gelme. Hayır. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür bir daha yapmayacağım. Özür dilerim. Özür dilerim. Gelme. Gelme, özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Gelme. Gelmeyin. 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 Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. İsmim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var. Bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım. Gelme. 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 Gel. Okudum maymun dur. Maymun dur.
<laughs> Gelme. Çok çok kötü şu an, çok kötüyüm. Dur. Yapacaklarınızı o yaktığınız önünde biriktirmen lazım. Tek tek deliriyor çünkü biliyoruz da. Oğlum bak. Ya. Biz bu oyunu yenemeyeceğiz ya zaten. Bari zevk alalım dedim. Aa, çok korkuyorum dur. Of. Bir dakika. <laughs> Kendimi biraz, biraz, biraz hayata döndürmem lazım. Abi saça bak. Lan geliyor bir yerden. Geliyor bir yerden. İki kişi oynuyoruz. Gelme. Geliyor bir yerden gene. Neyin o? Ama biz kafayı yere bırakınca kafa kaybolmuyor mu? 10 kilo mu ne? 15 kilo zayıfladım. Bir dakika saçımı da yapmam lazım şu an. Ha neredesin? Neredesin?
Lan buradayım, aşağıdayım.
Neredesin? Arkam burası. Aşağı neresi ama? Eren. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım. Sen beni koru ya Rabbim. Git lan buradan. Allah'ın maymunu. Metin Acun'a benziyor zaten. Şu kafayı şuraya koyabilir miyim? Çalıştırmasak da şu kafayı şuraya koy ya. Ya da şu şurada kalsın ya. Boş ver. Aa, Metin'e benziyorsun. Etinden korkanın kemiğini lan. Gel lan buraya. Erkek misin lan? Attım. <laughs> Bastım kaç, bastım kaç, bastım kaç. Bastım kaç. Biz burada bu oyunu kazanamayacağız. Özür dilerim. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Aha burada bir gidiş var. Ha. 50 kilo verdim lan. 50 kilo verdim lan. 50 kilo verdim. Oğlum çok korkunç, çok korkunç. Saça bak. Abi saçım da o kadar kötü ki saçımı da düzeltmek istiyorum bir yandan. Yani şimdi biz kameraları oynayan bir insanız. O yüzden şu an şey var ya hani mahalle yanarken şey saçını mı tararmış ne öyle bir muhabbet var ya, aynı şu an onun gibi hissediyorum kendim.
Oğlum bu hala koşuyor burada ya. Neyse şunu aldım ben, bir tane daha bulurum bir kişi daha ya herhalde. Eren. Lan Metin. O gece bu gece de kanka. Oğlum Metinler etrafta. Eren'in burayı açması lazım. Eren niye burayı açmadın kanka ya? Ben buradan şeyi aldım herhalde. İki tane koyun var burada. Eren öldü mü? Gözüküyor mu bende? Oğlum sakin ol. Gerçi ses yok doğru. Oğlum Eren hiç aklıma gelmedi düşeceği ya. Eren Aha. Geldi bir yerden. Geliyor. Oğlum gelme. Aha. Ne oluyor lan? Yo, Eren ölmemiş, Eren ölmemiş. Tamam şeyi yaptı. Eren ölmemiş. Map hangi tuş bilmiyorum ki. Oğlum bura dolu, bura dolu. Eren'e ulaşmam lazım ya. Benim buradan çıkış.
Geldim, geldim, geldim.
Eren, Eren, Eren. Bura dolu, bura dolu. Gel, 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 gel. Bura dolu gel.
Kanka.
Bak gel burada ha. Bak burada var.
Odalara girdiği zaman sana gelemiyor. Odalara girdiği zaman sana gelemiyor.
Geliyor şu an. Şu an nereye kaçacağız? Onu al, onu al. O bebeği al.
Kaç. Geldi.
Lan tut beni. Yardım et. Yardım et. Hayır yapma, yapma, yapma. Benim ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var, yapma.
Aşağı atla, aşağı atla, aşağı atla, aşağı.
Lütfen gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Gel lan gel. Ay geliyor, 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 geliyor.
Gel şimdi. Şimdi gel. Gel lan. Gel. Aha. Ne oluyor lan? Osurdu. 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 <laughs> Aa, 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 aa. Osurdu. <laughs> Çocuğu. Osurdu. Ölüyorum. Çok korkunç. Harbi çok korkunç. Eren nerede? Ben kafayı da düşürdüm herhalde ya. Ben kafayı da düşürdüm. Aa bak kafasını almaya geldi. Kafasını alacak büyük ihtimal. Bak. Kafayı aldı. Kafayı alma. Kafayı alma. Eren. Eren.
Kanka bu güçlendirdi mi kendini? Ne yaptı? Ben Sky böyle.
Güçlendirdi.
Ben sen kapıyı açık bıraktın ya, ondan yaptı bu.
Kanka.
Ben kanka şimdi benim
Kanka şunu al. Şu maymunu al. Şu maymun çıkmasın. Maymun çıktı. Maymun çıktı. Al şunu.
geliyor.
Kanka bulacağız. Koş bunu bırakma.
Ben kendi kafamı kafaya bıraktım ben bir kafaya bıraktım odaya.
Gel buraya.
Benim bıraktığım kafa.
Eren bekle, yanında dur. Yanında dur. Yanında dur. Aa. Aa kanka aa. Oğlum o nasıl gelebiliyor oraya kadar? Çok korktum, çok korktum. Oğlum bu ne, kafasız kafasız dolaşıyorlar ya. Eren, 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 Eren.
Neredesin? Neredesin lan?
Gel beni çıkar, beni çıkar.
Ben para aldım. Ben para aldım.
Bende de kafa var, kafa var gel. Kanka yaklaşıyor bu. Eren nereye? Gelme, gelme. Gelme, gelme. Arda abi geldi aklıma. Osuruyla boğdu yeminle. Hey. Limon tayfada bak. Abi limon tayfayı falan bırak şu an ben 3 kilo verdim en az herhalde. Aa. Oğlum kalbim var ya, kalbim. Kalbim şu an farklı atıyor. Ben kalbimin attığını daha önce bu kadar hissettirmemişti. Bana hayatta hiçbir insan veya hiçbir oyun bu kadar kalbimin bana attığını... Oğlum kapat lan şuraya çıkmasın o. Hissettirmemişti. Oğlum bu maymunlar ne ayak böyle Metin Acunlar ya. Oğlum Devour harbi bizim neyimize ya. Oğlum şu maymunlar beni çok sıkı. Ama bir şey söyleyeyim mi? Aa, Eren düşmüş. Eren'i kurtaracağım. Eren'i kurtaracağım. Ama ilk şu maymunları bir yok edeyim. Lan şeyim yok. Kanka şeyim yok.
Ben de sana fake atarım kanka. Eren'i kurtarmaya gideceğim de. Kanka maymunlardan uzak tut beni. Kit nerede kit? Kit nerede?
Yok bizden geçiyor. Kit yok bilmiyorum.
Kanka kit sende gözüküyor.
Yok.
Sen kite git.
Gözükmüyor bulut. Bayağı gözükmüyor şu an.
Sizin pasif oynamanız lazımdı. Sims ne oldu? Sims. Abi Sims'i bırak şu an. Ben... Aa kalbim. Sims'e ara verdim.
Ben seni bir kere kurtardım, sıra sende.
Ama oğlum bu çok korkunç lan. Ben şimdi buna nereden bulacağım şeyi ya? İlk yardım kitini nereden bulacağım ya? Hadi lan bu dışarıda. Geliyor herhalde oradan bir yerden, anlamadım ki. Aa kit buldum. Eren gel bana. Eren gel bana. Aa. Tamam şu an biraz daha sakinleşebiliriz. Beyler, bayanlar, kaydıraktan kayanlar. Devour yapımcıları biliyor. Oğlum çok iyi biliyorlar hem de. Aa kanka. Kanka bence biz bunu çalıştırmayalım.
Kanka bence biz bu oyundan çıkalım ya.
Kanka bence de çıkalım. Bu oyun ne böyle lan? Yok erkek gibi kanka. Sonuna kadar gideceğiz.
Bizim önceki oyunda yaptığımız gibi kanka buraya para stoklamamız lazım bizim.
Bence de para stoklamak lazım. O normal biriktirin kafaları sonra yakın. Bence de yani. Ama kafaları orada biriktiremeyiz.
Ama gelmez herhalde ya.
Çünkü vücutlar geliyor. Kanka aşağı. Gel gel. Neredesin? Ya bu çocuk niye sürekli aynı şeyi yapıyor ya? Kayboluyor kanka.
Arkandayım Allah Allah.
Ha gel. Kanka. Geliyor mu? Ne yaptılar oyunu?
Kalacağız.
Geliyor geliyor. Kafa geri alıyor. Kafa, vücut geliyor, kafayı geri alıyor. Kanka geliyor mu bu adam?
Bilmiyorum, bas at parayı gidelim.
Hayır kanka basmayalım.
Tamam.
Yere bıraktım kanka, ben basamam onu. Basarsam çok güçlü oldu o. Peki biz bu oyunu bitirirsek chat bitirme ihtimalimiz var yani, imkansız değil bence.
Bence imkansız. Ya şu an en azından.
Bence de imkansız. Kanka bunu biraz oynamamız lazım bizim. Beyler o kadar da zorbalanmayalım ya. Aşağıda bak senin açman gereken bir sürü... Geldi. Kapıyı beni al, beni al, beni al, beni al, beni al. Kapat, kapat sana geri, kapat, kapat. Beni almıyor, beni almadan gidiyor, beni almadan gidiyor. Aa hediye kutusu varmış burada. Sen niye beni almadan gittin, öyle şeyler yaptın?
Kanka ne bileyim ben kapatınca
Kanka niye kapatıyorsun? Arkada geliyorum. Beni bıraktı arkada ya. Arkada beni bıraktı, önden giriyor ya. Bitirirsiniz, ilk haritada yayın bekliyoruz.
Eren kaç, Eren kaç. Kaç gel, ben yolu bilmiyorum. Gel götür beni. Oğlum bunlar bize çok sıkıntı çıkarmaya başlayacak ha. Geliyor mu o? Nereden geliyor? Nereden geliyor? Anlamıyorum. Anlamıyorum. Nereden geldiğini anlamıyorum. Lan yüzüme tükürdü. Hayır. Yüzüme niye tükürdü? Yüzüme niye tükürdü? Ya yüzüme niye tükürdü ya? Oğlum ben harbi yön duygum yok, anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum ya. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. <laughs> Abi çok zor ya. Yani bu şekilde rahat bir şekilde kalabiliriz. Sesler var, bir sesler var da Eren yok ortalıkta. Aşağıda dedim ben dedim. Dedim ben söyledim. Şu gülüşe bak gülüşe. Eren nakat oldu ya. Eren paket. Kick öptüm bu arada. Bye bye.